Geldiğinizde Kızılcahamam'da nereleri gezeceğiz diyorsunuz. En çok gezilmesi gereken ve fotoğraf çektirilmesi gereken yerlerden birisi Şehitler Parkı burası. Çok merkezi bir nokta. Hemen yukarısında gördüğünüz gibi müze var ama şimdi Şehitler Parkı'nın özelliği bir önemli bir özelliği var. Türkiye'deki şehitlerimize ait ağaçlardan bulunan künyeler burada. Ee, ve hemen burada da hangi ilden geldiyse, hangi ilçenizden geldiyse oranın toprağından getirmiş. seksen bir ilin toprağı da burada bulunmakta. Hemen şu tarafa doğru döndüğümüzde ise hamam var. Belediyenin yapmış olduğu en büyük Selçuklu mimarisi yapılan harika bir hamam var. Yazı açılacakmış, onu da söylemiş olalım. Hemen burada da çeşme var. Şehitler Çeşmesi olarak geçiyor. Geldiğinizde bu mekanlara ayrılmadan, birkaç fotoğraf çektirmeden ayrılmayın diyoruz. Şimdi sizi detay görüntülerle baş başa bırakıyoruz.